Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ve yanımdakilerle beraber saklambaç oynayacağız. İsterseniz videoya geçelim.
Gelmiyor dedin.
O üçü de CT'de.
Oğlum dur. Dur dur. Emir, lan Emir öldü, Emir öldü.
Ya City burası değil mi oğlum?
Ya bu salak bilmiyor.
Yes. Oğlum gitmiş, T'ye gitmiş ya.
Lan yok yok yok. B long, B long'talar Emirhan. İşte B'de
Evet, B'long'dalar. Evdeler. Bir kişi evde. Bir kişi CT'de. O da Semih.
Ya geliyor val.
Aa, seni yakalayamam hiç uğraşamam.
Ya iyi bok yakalarsın, hadi gel.
Yakalayamam diyorum oğlum, mal mısın?
Git oradan sola git. Aa, önünde önünde.
Nereye gitti oğlum bu? Lan Emir'i öldürdün zaten.
Aa, orada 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 orada.
Lan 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 geliyor.
Hadi bakayım.
Bir dakika bir dakika, haksızlık var abi. Haksızlık var abi. Tek attı bana.
Mal, bıçakla tek atıyorum çünkü.
Bok tek atıyor o. Emir bana vurmuştu.
Hayır. Sırtından bıçaklayınca tek atıyor.
Evet.
Ya ne alaka ya?
Tabii oğlum, Emir önceki el bana vurdu.
O zaman yardım atardım.
Emir sana vuramaz ki, aynı takım.
Ya he, tamam he, tamam önceki el diyorum.
Tamam, ben seçiyorum.
Semih'i seç. Semih'i seç.
Erdem.
Hayır Emir.
Ya Semih'i seçsene.
Aa, geç.
Tamam çık şeyden çıkın. T'den.
Hadi geç.
Hadi Erdem.
Ha dur lan, ben çıkacağım.
Bu son el mi? Son el mi bu?
Tamam, son el yapak.
Tamam başladım abi. Başladım.
Arkadaşlar videonun sonundayız şu anda. Ama videonun sonu Kaan olsun oğlum. Yok, Kaan yaptı.
Ben çok yaptım lan, ben de yapmak istemiyorum bir de.
Neredesin?
Şu anda bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun oğlum? Lan hani bilmiyordun?
Bak ben sizi <laughs>
Lan bir şey söyleyeceğim. Zaman başlamadı ki, 4.30'da başlayacaktı. Bu ne yapıyor?
Hayır, zaman yoktu ki.
Öyle bir şey yok. Zaman yok, zaman yok, hadi.
Ya oğlum ben bilmiyorum.
Abi peşimde misin?
Hadi ya, ben City Base'deyim, gel.
Ben size Erdem'in yerini söyleyeyim mi? Bekle, Erdem'in yerini söyleyeceğim.
Ya aa, geliyor oğlum.
Aa geliyor lan, iki kişiyi gördü. Çıkar AK'yi vur şunları. <laughs> Çıkar vur lan Erdem. Şey, Beylong'dakinin peşine takıldı.
Erdem, Erdem.
Beylong'dakinin peşine takıldı.
Oğlum niye benim peşimdesin lan?
<laughs>
Abi olmaz ki böyle.
Vuracak Semih, seni vuracak, ben sana söyleyeyim.
Lan git git Emirhan'ı vur. Emirhan anda Emirhan. Git onu vur Allah aşkına, git git.
Takıldı Semih, kaçarsın lan. Hadi lan. Semih gittin.
Oğlum ben değilim o, Emirhan.
Ha.
Tamam, Emir öldürdü mü?
Evde lan. Evde evde. Lan evde Erdem. Evdeki aşağı atlasın. Bu AK ile geliyor.
Abi ben tek elle oynuyordum.
AK ile geliyor.
Arkadaşlar video sonuna geldik. Kaan beni izlesene, video sonu şey yapacağım, hadi beni izle.
Dur lan. İzliyorum.
Emir öldü mü?
Ölmedi. Ölmemiş.
Oğlum öldürsene.
Git Semih'i öldür. Semih sen öldün.
Yok oğlum. Hayır ölmedim lan.
Nerede ki?
Ha sen ölmemişsin doğru. O
Lan evde evde.
Nerede?
Emir bir yere çıkmış, görmeniz lazım ha.
Eve git oğlum, sen salak mısın? Beni öldüremezsin. 2 saat kovalayacaksın, Emir'in yeri belli. Ben sana söyleyeyim. B tarafında.
Söyleme söyleme söyleme. Söyleme. Bulamaz, söyleme bulamaz.
B tarafında. Git git lan, oralarda bir yerlerde hadi. Erdem.
Lan nasıl bulamıyorsun sen?
Oğlum salak lan bu.
Mal galiba.
Ya salak benim peşimden geliyor. Lan oğlum vurmak yok.
<laughs>
Şş. Ya bak ben seni, gel ben seni götürüyorum şimdi şeye.
Semih var ya nasıl çıkmış lan? Ha, kaçıyor oğlum bu.
Kim kaçıyor?
Dur bakayım kim kaçıyor. Yok kaçmıyor.
Erdem nerede?
Kaçmıyor.
Erdem peşimde mi?
Evet peşinde.
Ya Erdem.
Erdem peşini kaybetti Semih.
Nerede oğlum bu?
Semih gitti. Dur dur Semih kaç Semih.
Kaçıyor zaten oğlum.
A gidiyor olabilir. Enayi Bey gitti Semih. Neyse Emir'i buldu.
<laughs> Ha, hadi abi ya, video çok uzadı hadi.
Vuramıyor lan, vuramıyor. <laughs> Emir vursa şunu, Emir vur. Ah be.
<laughs> Mal ya.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Yine ben kazandım.
Ne sen kazandın lan?
Bak şuraya kan beni izle oğlum. Bak buraya bir şey yazıyorum. Yazmıyorum, vazgeçtim. Kaan.
Linki koymazsan telif atarım.
Aynen.
Ne telif atacaksın oğlum sen?
<laughs> Dur arkadaşlar.
<laughs> Tamam.
J J J J Pex yazmadım ya sandım. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Unutursanız da hatırlarsınız.
Atmayanın. <laughs>
38 dakika dip dizisini koyacaksın, izlemeyen onu suçur.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? O zaman bitti video.
Video like atmayan piç. Video like atmayan piç hadi.
Video bitti. Hadi, hadi görüşürüz.
Lan Emirhan yürü git lan buradan.
Hadi bay bay.
Hadi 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 bay bay.
Erdem Gamer'e abone olmayın. Zaten mal kendisi.
Ha, Erdem Game, JPEX abone olun. JPEX, JPEX, JPEX.
JPEX'e abone olun ama Erdem Gamer olmayın. Erdem Gamer olanın
Erdem 1903 Gamer'da iş var da salak böyle 1900 geçmiyor.
bot atıyor. Bot atıyor arkadaşlar.
Bot atıyor aynen.
Bunu
Ya ağlamayın ya.
74 74 tanesi var, 57 like almış.
şunu YouTube'a şikayet edin.
57 like almış. Daha 100 abonesi falan var. 70 izlenmiş.
Ağlamayın.
Gidiyor arkadaşlar
Tamam kes.
Ağlamayın.
Hadi hadi kapat kapat sus.
20 tane YouTube hesabı açıp tamam hadi daha kapat lan, çok konuştuk.
Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Like atmaya şerefsiz ha.
Bay bay. Bay bay. Tamam bitti.